Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, geldi falcınız size fal bakmaya. Bakalım bugünkü falımızda inşallah güzel kısmetlerimiz, hayırlı kısmetlerimiz çıksın. Evet arkadaşlar, biraz zor açıldı. Eğer niyet, dilek tuttuysanız dileğiniz inşallah Allah'ın izniyle kabul olacak. Evet, bakalım şöyle. Evet, bakın sıkıntılarımız gitmiş. Hanemizin içine ay doğmuş. Hanemizin içine girecek olan ufak, yani çok büyük değil böyle, ufak da değil aslında çok, ama güzel bir kısmet var. O kısmette böyle sıkıntılarımızı atacağız, gideceğiz, gideceğiz inşallah. Bak aydınlık aydınlık kapılar açılmış önünde. Böyle bir sürü yolların var. Çok yollara gidip gidip geleceksin. Bak burada var ya, köklü bir düşmanım var. Böyle bir, bu bir akraba olabilir. Arkadaş olduğunu zannetmiyorum. Böyle köklü düşmanlar genelde akraba falan oluyor arkadaşlar. Ama sana zarar veremiyor. Bak sadece ufak tefek laflar yapmış. O laf yaptığı laflarında birileri onun ağzının payını vermiş, susturmuş. Bak o dışarı doğru, artık dışarı doğru gitmiş. Uzak olsun. Bak şurada bir yere çapa atmışsın. Bak şurada hani gemilerin şeyi oluyor ya, çıpa mı deniyor, ne deniyor ona, onun gibi bir şey çıkmış. beş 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 çıkmış arkadaşlar. beş beş beş. beş rakamına dikkat. Belki beş gün olabilir. beş gün gibi bir zaman sonra güzel bir e, iş bulacağız. Belki güzel bir kısmet gelecek bize. Bak oraya çapalanıyoruz. Yani oraya demirimizi atmışız. Orada kalacağız inşallah Allah'ın izniyle. Bir yol çıkmış. Bak bu yolda gelen güzel bir haber var. Bir kuş. Bir kuşun üstünde sanki böyle elinde bir sihirli değnek olan bir peri gibi bir şey çıkmış sanki. Bu da masal gibi oldu böyle. Sanki bir peri gibi bir şey çıkmış. Bak burada da sen varsın. Sanki böyle o değnek de senin başına değiyor. Ve böyle birden hayatın değişiyor. İnşallah güzel değişiklikler olsun. Evet, beş beş dedik. beş beş beş. Hep beş rakamları çıkmış. Bak burada H harfi. Adının baş harfi H olan ya da adının içinde H harfi olan birisine beş vakte kadar, ben, bence bu beş gün olabilir çünkü yakın bir zaman, beş vakte kadar güzel bir sürpriz, çok güzel bir kısmet çıkmış. Bak üç, bir üç rakamı gördüm şurada. üç vakte kadar bazı hayallerini gerçekleştireceksin. Bak burada sonsuzluk işareti çıkmış. Yani bu bir yeni bir iş deneyimin olacak ve sen bu işi o kadar çok seveceksin ki böyle güzel güzel o işinde güzel zamanlar geçireceksin ve çok severek yapacaksın. Yani böyle her işi severek yapmamışsın ama bunu çok severek yapacaksın arkadaşım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on, on bir, on iki tane yolun var. Uzun uzun yollara gidiyorsun. Böyle çok, şehir dışı gibi düşünme. Belki bunlar iş yollarıdır. Hani gidip gelme, ge-, geleceğin yollardır. Güzel, temiz ve kısmetli çıkmış.
İnşallah eğer işi olmayan, iş arayan arkadaşlarımız varsa Allah tez zamanda en güzel kısmetleri versin. Bak burada balığı yakalamışsın. Kocaman bir balık. Yalnız dikkat ettim, bu H harfli kişiye bu kısmetler. Adında soyadında H harfi olan kişi, ama herkese yardımı dokunacak, merak etmeyin. Herkese çok yardımları dokunacak. Bak burada kalbin temizlenmiş. Bak tertemiz bir kalp var. Artık böyle dertleri, sıkıntıları, işte sana sıkıntı verenleri atmışsın kalbinden. Tertemiz bembeyaz kalbin var. Şurada konuşan iki kişi çıkmış böyle bir kapalı ortamda. Böyle dertleşir gibi çıkmışlar. Ee, güzel, temiz yani. Böyle dertleşir gibi çıkmışlar. Sanki derdini, sıkıntını bir dostun vardı ya da bir kardeşin olabilir, bir kız kardeşin, erkek kardeşin. Derdini, sıkıntını anlatıyorsun da böyle bir hafifliyorsun gibi çıkmış. Bir de sana çok güzel akıllar da verecek. Çok da akıllı birisi gibi çıkmış bak. Çok güzel akıllar da verecek. Onun verdiği akıllarla böyle kendini dipte aşağıda hissederken birden böyle yukarı doğru sivriliyorsun arkadaşım. Evet bak burada bir erkek var. Böyle bu sana yıllardır sana, yani bu başka bir yerde çıkmış arkadaş. Bu yıllardır sana sıkıntı veren, seni böyle huzursuz eden, belki eşin olabilir. Bu bir erkek. Belki eşin olabilir. Belki yani evet büyük ihtimalle eşin ya da baban olabilir bak. Eş, baba gibi sana sıkıntı veren iri yarı bir erkek bu. Bu erkek bak sana o kadar sıkıntılı şeyler yaşatmış ki. Böyle hane içindeki kargaşalar hiç bitmemiş, kavgalar, dövüşler hiç bitmemiş, başkalarına sinirlenip gelip seninle tartışmaları hiç bitmemiş, e, ailesini en üstte tutup da seni onlardan aşağıda tutması hiç bitmemiş. Ama bu yavaş yavaş artık bir e, geç de kalmış aslında ama kafasını böyle bir başını elinin arasına almış ve demiş ki ben ne yaptım? Ama geç. Biraz geç kalmış yani. Çünkü sen kararını vermişsin, sen güçlenmişsin, <clears throat> sen böyle aydınlıkta duruyorsun. Evet. Bak şurada dalgalı saçları olan bir bayan çıkmış. Böyle çok aydınlıkta bir bayan. Böyle kalın e, dudakları, gözleri çok dikkat çekici bir bayan bu. E, böyle biriyle tanışacak olabilirsin. Bunun etrafı çok kalabalık. Bu etrafı çok kalabalık bir bayan. Böyle ortamı çok. Ve böyle de güçlü insanlar da tanıyor. Bu kötü bir bayan değil. Sen biraz böyle temkinli yaklaşacaksın. Ya işte bize zarar gelir mi falan. Ee, gene de dikkatli olmakta fayda var. Ama böyle arkadaşlığınız ilerleyecek ve çok iyi iki dost olacaksınız. Arkadaşlar. Biraz da tabağımıza bakalım.
Bakın şurada birisiyle karşılıklı böyle konuşmalar yapıyorsunuz. Sanki böyle geçmişin muhasebesini yapıyorsunuz bu karşıdaki kişiyle. Belki bu sizin partneriniz olabilir. Ya işte sen de bana bunu yaptın, sen de bana şunu yaptın gibi şeyler söylüyorsunuz. Ama adam evet size biraz böyle anlamıyormuş gibi davranıyor ama bak kafasının üstünde büyük yaptığı şeylerin böyle soru işaretleri kafasının üzerinde. Evet, bir hesaplaşma var aranızda. Aydınlık. Bakın bu güzel kısmetiniz. Bak şöyle bir şurada da birkaç kişi uzaktan gelenleriniz var. Hiç de istemiyorsunuz. Artık böyle kalabalıktan malabalıktan bunalmışsınız. Misafir falan bile çekesiniz yok yani. Ama geliyorlar. Evet, yola çıkmışlar, geliyorlar. Böyle bir bir on gün içinde falan sizin hanede olurlar. Bak kısmetlerin üstündesin. Şu sensin arkadaşım. Bak bunlar senin kısmetlerin. Kısmetlerin üstündesin. Bak burada kocaman bir balık yakalamışsın. O da senin arkanda duruyor. Kısmetlerin çok. Bu karşıdaki kişinin de bir takım sıkıntıları var. Senin buna işte söylediklerinden dolayı falan bayağı sıkıntıları düşmüş. Bak onun arkasında böyle gözlerine falan bak. Bu seni yani seni düşman bellemiş bunun arkasındaki kişi ve bunu da dolduran bu insan. Bak böyle yılan gibi çıkmış, fark ettiysen bak gözleri yani böyle dili falan yılan gibi. Bir telefon görüşmesi yapacaksın. Uzun uzun telefon görüşmesi. Çok güzel kısmetleri yakalamışsın. İnşallah tez zamanda güzel huzurlu günler seni bekliyor olur. Evet, bir şey sahibi olacaksın. Bir anahtar çıkmış. Böyle gelecekle ilgili çok güzel hayallerim var. Hani böyle sen böyle kendini baskılanmış falan gibi de hissetmişsin ama onların hepsi geçecek, hiç merak etme. İnşallah huzura, rahata kavuşacaksın. Böyle çoluğun çocuğun da varsa onlar da inşallah hayırlısıyla güzel kısmetler var onlara da. Evet, güzel kısmetleri var onların da, güzel bak. Sanki iki üç kişi böyle çocuk gibi iki üç kişi çıkmış. Çocuk derken bunlar büyük yani, yaşları çok da küçük değiller. İnşallah onların da güzel kısmetleri var. Güzel güzel kısmetler artık onlar için de gelmiş. Bak haneniz içine girecek olan büyük bir kısmetiniz var. Bak şurada bir toplu bir para geliyor. Bak dört yerden para gelecek. Böyle böyle maaş gibi sanki. Hani belki siz bir annesiniz de böyle evlatlarınız var. Onlar da çalışmaya başladılar da size para getirecek onlar da. Böyle bir rahatlama yaşayacaksınız hane içinde. Bu sefer roller değişecek sanki. Siz de artık biraz böyle güçlenmişsiniz. Sanki roller değişiyor yavaş yavaş. Artık bundan sonra hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Bak o sıkıntılı kalbiniz tertemiz temizlenmiş burada. Artık bundan sonra roller değişiyor dedik ya, bak siz aydınlığa çıkmışsınız. Kısmetleriniz çok.
Evet. Bakın şurada bir kalabalık var. Şehir dışı gibi uzak bir yerde bir kalabalık var. Siz buraya davet edileceksiniz. Yolunuz da açık çıkmış. Ee, biraz böyle siz aslında pek de hoşlanmıyorsunuz bu, bu kalabalıktan ama böyle biraz kafam değişsin, havam değişsin biraz diye siz bu kalabalığın içine dahil olacaksınız ama o kalabalıkta güzel güzel şeyler var size. Böyle bayağı kısmetli bir şekilde de geri döneceksiniz oradan. Gözyaşınız var ama inşallah sevinç gözyaşı. Hiç sıkıntılı bir gözyaşı değil bence. Evet, bakın burada aydınlık aydınlık şeyler çıkmış arkadaşlar. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar olsun. Ben başka da bir şey görmüyorum. İnşallah bak burada anahtar çıkmış. İnşallah çok güzel kısmetler gelsin, sizi bulsun. Sıkıntılar, dertler, kederler bir anda geçsin gitsin. Hayatımıza güzellikler, mutluluklar, neşeler gelsin canlarım. Evet. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Lütfen sokağımızdaki hayvanlara küçücük bir kap mama, bir e, tas su vermeyi ne olur unutmayın. Çok ihtiyaçları var. Çok ihtiyaçları var. Ee, onlara yardımcı olursak inanın daha mutlu oluruz. İnşallah biz onlara verdikçe Allah da bize daha çok versin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım benim.